Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kedidilli e, pasta yapacağız. Muhallebili bir pasta yapacağız. İlk önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. iki yemek kaşığı e, şekerimizi ben koydum. Granül kahve iki tatlı kaşığı ve büyük bardakta süt. Karıştırıyoruz. Bu sosumuz kedi dillerini ıslatmak için. Evet, şimdi de sosumuzu şeyi yapacağız, muhallebimizi. Bir bardak un, mısır nişastası, şeker, bir tane yumurtanın sarısı, süt. Karıştırıyoruz iyice. İkinci bardak sütümüzü kontrollü katacağız. Kıvamına göre hareket edeceğiz. Benim muhallebime iki bardak süt anca oldu. Kontrollü bir şekilde eklemesini yaptım. En son artık içine. Evet arkadaşlar, muhallebimizin içine en, en sonda krema atmıştık. Şimdi de krem şanti ekliyorum. iki poşet. iki tane yani. Yarım sütümüzü yapacağım. Bir bakacağım kontrollü şekilde. Daha sonra ona göre devam edeceğim.
Evet arkadaşlar. iki yemek kaşığı un. iki yemek kaşığından fazla. Yine de bir bakalım şöyle. Şeker. iki yemek kaşığı kakao. Süt. Ve çırpıyoruz. Sütle aynı ölçüde su. Koyulmaya başladı. Bir paket vanilya. Hemen onu çırpalım. Tereyağı. Çikolata sütlü. Ee, kedi dillerini kardeşim Yağmur yap, e, çok yapmak istedi. Ben de bu işlemi ona bıraktım. Evet Yağmur. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi kedi dillerini bu şekilde bandıracağım ve ondan sonra bu şekilde dizeceğim.
Evet. Neden böyle yapıyorsun peki?
Bilmiyorum.
<laughs> Nasıl bilmiyorsun?
Sadece e, bu şekilde olduğunu biliyorum.
Evet.
E, güzel şekil çıkaracağını biliyorum. Güzel olacağını biliyorum.
Seviyor musun böyle yemeklerle uğraşmayı? Yapmayı?
Yemek yapmayı seviyorum. Uğraşmayı da seviyorum. Ama e, çok az yemek bildiğim için sıkıntı var. Sadece makarna yapabiliyorum ve hazır çorbaları yapabiliyorum.
Tamam. Evet, Yağmur kedidillerini böyle dizdi. Şimdi muhallebimizi ortasına böyle yarısına kadar koyalım, bakalım nasıl olacak.
Evet, şimdi arasına iki tane kedidili. Sonra kalan muhallebimizi şöyle yaydırıyoruz. Kalan kedi dillerimi de böyle üzerine şekil verdim. Islatıp koydum. Ben biraz çikolata sosumdan da böyle üzerine gezdireceğim. Kalan çikolata sosumu da üzerine kalıbı ters çevirdikten sonra ekleyeceğim. Şimdi buzdolabına soğumaya atıyoruz. iki saat boyunca bekleyecek. Üzerine streçi kapıyorum ve buzdolabına atıyoruz.